Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bitcoin'de bir fiyat hareketliliği sertleşmeye başladı. Hem gerileme hem yukarı yönlü ani hareketlilikler var. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Luna Classic USD Classic'i nasıl etkileyecek, beklentiler ne yönde ilerleyecek? Bunları sizlerle birlikte bakacağız. Fiyatlara geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Gerek kanalımızın büyümesinde destek olmanız, gerek de motivasyon açısından bize destek olmanız açısından aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Telegram grubumuza katılarak da sohbet eşliğinde son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına bakış yaptığımızda 3.017'lere kadar tekrar bir yineleme geldiğini görüyoruz. Özellikle sizlere de belirttiğimiz 3.017'nin üzerinde tutulması takdirinde 21'lere kadar bir yükselme beklentisi, ancak 3.017'leri tekrar deneme ihtimallerinin olduğunu söylemiştik. Özellikle 800 milyon USD Classic yakımı konusunda arkadaşlar doğrulayıcıların negatif hamleleri var. Bunlara değineceğiz sizler için ve bunun yanı sıra da tabii ki Dvon iddiaları ve benzeri iddialar etkileyebilecek faktörleri değineceğiz. Aynı şekilde Luna Classic'te gerilemelerin olduğu gibi USD Classic fiyat bandında 0.39'lara tekrar bir geri çekilme gelmiş durumda. Bu iki gerilmenin ana sebebi Bitcoin'deki gördüğünüz üzere 43.300 bandından 41.400'lere kadar 2000 dolarlık ani bir kırmızı mum arkadaşlar. Bundan kaynaklı gerileme olduğu düşünülüyor. Bunun da doğrudan Binance haberleriyle alakalı olduğu söylentileri var. Bunlara değineceğiz. Ama bunun öncesinde 800 milyon USD Classic yakımı konusunda bir hamleler vardı bildiğiniz üzere. TR Station'da açılan bu oylama ile birlikte doğrulayıcıların büyük çoğunluğu hayır önünde oy kullanması akılları da soru işaretleri bırakıyor. Tabii ki buraya baktığımızda hayır demesi USD yakılması demek değil. Hayır teklifinin başlığında daha önemlisi uygulayabilmek olmasıdır arkadaşlar diyerek burada belirtilmiş. Yani bu teklifin uygulanabilirliği zor olduğu düşüncesiyle birlikte doğrulayıcılardan bu hamlelerin geldiği bizler tarafına söyleniliyor arkadaşlar. Bunlar da bizler için önemli ve gelişmelerden bir tanesi. Ve ekstra olarak bakış yaptığımızda Coinbase listeleme ihtimalleri de var. Ancak bu Luna Classic ve USD Classic'te stabil coin ve yükseliş beklentisi olmadan çok zor arkadaşlar. Bitcoin an itibariyle 42.100 dolarda. Bu gerileme, bu hareketlemenin olduğu sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar gündeme çıkan Binance tepkisi yine olduğu düşünülüyor. Ve bunun yanı sıra Binance tepkisine geçmeden önce yine benzer saatlerde, yakın saatlerde açıklanmış olan, sizlere de hemen şöyle belirtelim. Telegram grubumuzda da bahsettiğimiz ABD işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklandı. Açıklanan 202K, beklenti 220K olarak karşımıza çıkmışken bu gelişmeden kaynaklı ve ekstra olarak Binance'ın bu söylentisinden kaynaklı olduğu söyleniliyor.
Son tarihi olarak 29 Şubat 2024 açıklaması verilen Binance tarafına SEC üyesi Calvin Lee'nin Binance'in Filipinler'de yasaklanma sürecinin 29 Kasım'da başladığını ve 3 ay içerisinde tamamlayacağını belirtilmiş ve bu sürenin geri bildirimlere bağlı olarak uzatabileceği de eklenmiş durumda. Binance'ın son zamanlarda gerek Amerika Birleşik Devletleri ve gerek de diğer ülkelerden bu tarz tepkilerin alması, bu tarz kararlar ile birlikte karşılaşması ister istemez Bitcoin fiyatlarını da etkiliyor ve Bitcoin fiyatlarında da ani oynaklıkları an itibariyle görüyoruz. Bu yüzden gündemdeki haberleri sıkı bir şekilde takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle 42.500 bandının üzerinde tutunması bizler için önemli ve değerli. 42.500 bandının üzerinde tutunursa ve yukarı yönlü ilerlerse bizler için biraz daha pozitif gelebilir. Özellikle 2024 yılına pozitif girme şansımız bulunduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone olup video like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Hem kanalımızın büyümesi hem de motivasyon açısından desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.